Selamlar herkese. Bugün Almanya'da hastalandığımızda nasıl aile doktoruna gidiyoruz, onu gösteriyorum. Öncelikle buraya randevu bulabilmek bizim için çok çok zordu. Çünkü birçok aile doktorunu aradık ve hiçbiri yeni hasta kabul edemeyeceğini söyledi. Ancak Ocak'tan sonra arayabileceğimizi söylemişti ama genel sağlık hattı var. O numarayı aradığımızda bize buradan randevusunu buldu ve geldik. Ama geldiğimizde 9.45'te gelmemize rağmen 10'daki randevumuza işte tam saat 10'da gelin dendi. Sonra 10'da gittik ve çok çeşitli aşamalardan geçtik. Bayağı işlemler yapıldı ve en az 45-50 dakika bekledik. Ama sonunda doktorumuzla görüştük. Doktorumuz çok iyiydi. Bize ilk başta kan testi yapmadan ilaç veremeyeceğini söyledi ama ciğerleri dinleyince antibiyotik verdi ve günde en az 2 litre su içmemizi söyledi. Bunun dışında daha hiç biz söylemeden bize rapor verdi. 5 günlük bir dinlenme verdi, Krankmeldung. Ve bunu üniversiteye götürebileceğimizi söyledi. Güzel bir deneyimdi bizim için. En azından.